hayattan soğutan esprileri bir izleyeceğim ilk önce. Efendim bize soğuk bir espri yapar mısınız? Iğdır'ın baş harfi Iğdır. <gülüyor> <gülüyor> Su bir ne denir? Ne denir? Amca e, sucuk. Sucuk. <gülüyor> <gülüyor> um, bir elmayı yere koyarsak ne olur? Yer elması. Ne olur? Ben yapayım bir tane soğuk Yap. Eskiden ay olan ne denir? Ne eskiden? Ay olana ne denir? Eskiden ay olana ne denir? Eski ay yok. Soru bu mu? Mi? Evet. Ne denir? Aydın. Ya. Çok eski. <laughs> ay ben altı d geçebilir miyim? Çekerim düştü <laughs> ama rakmayayım. Ben, ben sordum ya. Bir tane de ben yapabilir miyim? Yap. <laughs> Arkadaşlar şekerim düştü. Haydi. İğrenç. Ben bir daha iyiydi. <laughs> <laughs> dur chat'i okuyacağım. Chat kusuyor abi. Şey. En kırmızı millet Alman. Ne alaka lan? Ha, al, alma. Ananı sikiyor. Hayır. Aa, al. Tamam oldu. Of çok fenaydı. Bu da çok fenaydı. Al men hani. Men. <laughs> of, ben hala anlamadım. Oğlum al, kırmızı ya. Al renk. Al bayrak, <laughs> Allah belanı vermesin seni, <laughs> siktir et. Of. Dur. İngiltere, İngil maydanoz. Bu ne alaka lan? T. <laughs> Baraj olunca ne olur? Akarsular durur. <laughs> güzeldi bence. Ay. Susamın küçüğüne ne denir? Susamcık. Gülen orduya ne denir? Ne denir? Kakırdak. Neyse bunlar bizi. Tamam tamam. Masa. <laughs> Efendim bize soğuk bir espri yapar mısınız? Solucan şey demiş ki, ey çiçek bir gün sen de solucan. <laughs> Hayattan soğutan bir espri. Yaparız böyle canım. Bir espri esme piri. Ha <laughs> ha En güzel çay hangi <laughs> dağda yetişir abim? Hangi dağda? Çay bardağında. <laughs> Soğuk espri yapacağım kalın giyini. <laughs> Giresun'da niye deniz vardır? Neden? Giresun diye. Siz denize Giresun'uz diye. Ha ha ha. bence kadın asalı. No. <laughs> <laughs> erkek, Zartürre kadındır diye düşünüyorum. <laughs> Adamın karısı yatmış, adamda tekne. <laughs> adam yerde 50 lira bulmuş, ayak Adamın teki şoka girmiş karısı da mikrosa. <laughs> Bulamamış. <gülüyor> bir çocuk öğretmene sormuş ki "Hocam çok üşüyorum." demiş. ee hocası demiş ki "O zaman kenara git." Çocuk demiş "Niye? Çünkü 90 derece." <laughs> Kim burada gittim birazdan geleceğim. Tabii <laughs> ki yapayım. Bir gün bir tane eşcinsel bir çift kadın restoranta gidiyor. İşte yemeklerini yiyorlar ve garson geliyor diyor ki "Yemeğiniz nasıldı?" Çift de diyor ki leziz bu, abi güzel. Bir şey <laughs> bu güzel, bu güzel. Bir şey abi, güzel abi niye? Leziz işte. Evet, söyle canım. Siri'ye desene. Ne? Soğuk espri yaptı Siri'ye söylesene be. Çok güzel soru. Biri nasıl espri açılıyor. açılıyor? Hey Siri. Şey, Sağdan basıl. Kapat tuşuna basıl tut, soğuk espri yaptı. Hey Siri. Hey Siri. Benim Siri ölmüş herhalde. Power tuşuna basıl tut açılır. <laughs> basıyorum Anladım da ne? komple kapat. Bir numaralı kanka. Siri beni duyuyor oldu. musun? <laughs> ha dinliyor. O zaman sen de beni sikiyim. <laughs> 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 dur dur dur. dur dur dur. Ey Siri soğuk espri yap. Ey Siri. Ey Siri soğuk espri yap. Küstü herhalde orospu çocuğu kaldıramadı. Ey Siri soğuk espri yap. Ay yap artık. Ey Siri soğuk espri yap. Bir numaralı kankim abone Ay oldu. Konuşsana be amına koydum. Abi harbiden küsmüş olabilir ha. Küfür ettin Siri, ya. Siri ey Siri, siri ey siri, siri. Ey Siri senin var ya dünya kim? Abi benim Siri. Sürekim... Heh Ha diyor ki talebinize nasıl karşılık verebileceğimi bilmiyorum diyor oğlum. Bana şey dedi abi. Ne dedi? Metin abi 50 kişiye aylık abonelik. Teşekkürler Metin abi. Bir elma neden disco gitmiş dedi. Ne, e neden gitmiş? Kurtlarını dökmek için. Bunu koyayım yapmasın <laughs> dedi. Bir de şey dedi. Hangi hangi köpekler binalardan daha yükseğe zıplayabilir dedi. Hangi köpekler? Hiçbir köpek. Şey pardon. Her köpek çünkü binalar zıplayamaz. <laughs> <laughs> Çok komik değil mi? Biz buna aylardır gülüyoruz abi. Ne zaman konusu açılsa leziz dip kahkaha atıyoruz. Öyle bir sürü espri var ama hepsi klişe. Büyük ihtimal birini yapsam hayattan sorsunuz. Ben bu espriler yüzünden hayattan soğudum zaten. Eğer yaparsam şu an büyük ihtimal... Ataberk Doğan'ın yayın girişi değil mi bu amına koyayım ya? gideceğim. <laughs> Bize hayattan soğutan bir espri yapar mısınız? Hemen yapayım abi. Saçınızı nasıl keselim? Nasıl? Sessiz. Evet. Bir tane espri mi yapacağım? Seneye görüşürüz. Ha ha ha. ha. Oto tane demiş. Ne demiş? Biz 30 demiş. <laughs> Efendim bize hayattan soğutan bir espri yapar mısın? Bir kız kitap okurken ölmüş, neden? Neden? Satır başına gelmiş. <laughs> en çok karakol nerede vardır? Nerede vardır? Ee, Afrika'da. <gülüyor> <gülüyor> Abi burkçuluk. 31. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> bu güzeldi. <laughs> Sandalye boş mu? Hayır Arçelik. <laughs> Sandalye boş mu? Boş mu? Hayır Arçelik. Hiç soğuk su lazım. Soğuk su lazım. Ondan sonra yaparız. <laughs> ben soğudum besliden. Çok soğudum çek abi. Alfabede 28 harf vardır çünkü e okulda. Abi sana bir sır vereyim mi? Ver. Baksır. <gülüyor> <gülüyor> Hayat boş mu? Oh. Yok Arçelik. Baksır. <laughs> adam şoka girmiş karısı bir mi? Haha. 31. 15 artı 16 abi. Şey. Bir, <laughs> 15 artı 16. <laughs> bir tane çocuk ilacını içerken çalkalayın ve yatakta zıplamaya başlamış. Annesi niye zıplıyorsun demiş. Ee, ben ilacımı çalkalamayı F5 tayfa ne yapıyorsunuz <laughs> da? Demiş. <laughs> Valla aklımda yok. <laughs> hey George versene borç. Yok dostum yani adam, ne vereyim. Adam, Adam <laughs> Abi bir adam ata binmeye bayılıyormuş. Ata binmiş bayılmış. <gülüyor> Güzel. <gülüyor>